Fransa'nın Nice şehrinden herkese merhaba. Renault beş için buradayız. Renault beş e, en azından benim yaşımdakiler için önemli bir ikon. Şehir içi otomobili ikonu. Evet, Türkiye'de çok fazla yollarda gördüğümüz bir otomobil değildi ama özellikle Avrupa'da zamanında çok tutmuş bir küçük otomobildi. Bu arada motor sporları camiasında da Renault beş Turbo unutulmazlar arasındaki yerini korumaya devam ediyor ve devam da edecek. Ve Renault ilginç bir şekilde son dönemde arka arkaya S U V modelleri ve e, crossover'da diyebileceğimiz modeller çıkartırken belki de benim gibi X e, jenerasyondan olanları kendine çekebilmek için retro tasarımlı otomobiller çıkartmaya başladı ki bence en önemli ilk örnek Renault beşti. Şimdi bir de Paris Otomobil Fuarı'nda karşımıza Renault dört çıktı. O başka bir videonun konusu olsun. Renault beş tam anlamıyla bir şehir otomobili. Renault Zoe'nin yerini alıyor. Clio'dan daha küçük, boyu üç nokta doksan iki metre ve elektrikli. Sadece elektrikli. Bu tabii bizim gibi X jenerasyondakiler için biraz korkutucu oluyor açık söylemek gerekirse. Keşke şu güzel tasarımda içten yanmalı ya da hibrit bir tanecik motor olsaydı da biz de alıp keyifle kullansaydık diyeceğim anlar oluyor ama diğer taraftan işin bir de gerçeği var. Elektrikli otomobiller özellikle şehir içi kullanımda hem sessizliği hem hızlanma performansı hem de tabii ki kullanım maliyeti açısından bizim de kalbimizi çalıyor. Bunu da net olarak söyleyebilirim. Şimdi bu otomobil ne zaman Türkiye'ye gelecek? Renault yetkililerinin yaptığı açıklama iki bin yirmi beşin ilk yarısı. Ben bu açıklamadan şunu çıkartıyorum. Nisan ya da Mayıs. Eğer ilk çeyreğe Mart'a yetiştirebilecek olsalardı bunu söylemekten çekinmezlerdi diye tahmin yürütüyorum sadece. Gelin biraz isterseniz teknik detaylarına ve tasarım detaylarına bakalım. Çünkü Renault bu otomobili gerçekten de hem gençlerin hem de bizim gibi artık emekliliğe doğru giden insanların ilgisini çekebilecek şekilde hem modern öğeler hem de nostaljik öğelerle bezemiş. Gelin bakalım. Öncelikle kaput üzerindeki şu önemli bölümden başlayalım. Burası beş. Tabii eskiden e, Renault beşte de buna benzer bir giriş vardı ama burada hedef tamamen başka. Burada hem Renault beşin beşini görüyorsunuz ama aynı zamanda şarja taktığınızda bataryanın dolmasına ne kadar kaldığını da görüyorsunuz. Diğer taraftan gelelim farlara. Tabii ki led farlar. Şöyle biraz daha açılayım ki kare şeklindeki sis farlarını da görelim. Şu tasarım oldukça yalın ama bir o kadar da çekici gibi geliyor bana. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Bir diğer önemli taraf tabii ki önde çok belli olmuyor bu şişkin çamurluklar ki burada da şarj noktası var. Sol ön çamurluğa yerleştirilmiş.
Bununla ilgili detayları vereceğim. Stickerlar, tavanı çevreleyen kırmızı bölüm ama arka çamurluklardaki bombe bence profildeki en önemli detaylardan bir tanesi. E, profil demişken tabii otomobili bir şöyle komple görelim. Şu üç nokta doksan iki metrelik uzunluğundaki küçük şehir otomobilini bence son derece derli toplu. Özellikle C sütununun eğimi geçmişe direkt olarak nazire yapıyor. Ama günümüzden de bir kapı açma kolu var burada. Renault bunu Clio'da da kullanıyor biliyorsunuz. Zoe'de de kullanmıştı. Böyle daha kupe havası vermek istediğiniz zaman, e, bu tip kapı kolları kullanılıyor. Fakat profile tekrar döndüğümüzde yan cam çizgisine dikkatinizi çekerim. Tamamen düz. Yani özellikle arka camların büyüklüğü bence çok önemli burada. İç mekanın daha ferah, daha aydınlık olmasına çalışılmış. E, tabii arka camlar biraz koyu olunca bu ferahlık ne kadar gerçek olacak? Onu da aile kullanımında daha iyi anlayacağız. E, stop lambaları artık eski düz camlardan vazgeçilmiş durumda. Böyle girintili çıkıntılı camlar kullanılıyor ki bu da Renault beşten gelme bir tasarım öğesi. Fakat dikkat ederseniz yağmurda biraz fazla kirlenmiş. Bunların temizliği, e, biraz zor olabilir. Fakat arka tasarımda da şöyle geniş alalım tekrar. Son derece temiz hatlar, dümdüz, girinti çıkıntıdan kaçınılmış ve arka camdan bagajın ortasını geçen noktaya kadar bir eğim var. Sonra dik bir eğimle iniyor tekrar bagaj kapağı. Bence hoş ki burada bir spoiler de var. E, biliyorsunuz elektrikli otomobillerde aerodinami son derece önemli. Gelelim bir de bagajına. Şöyle yaklaşalım ama önce şu yazıyı gösterelim. Son dönemde otomobil firmaları arkada logo yerine marka ya da model ismi kullanmayı tercih ediyor. Şimdi bagaja bakalım. Şöyle üç yüz yirmi altı litrelik bir hacim var burada. Ancak son derece derin olduğu için şöyle onu da göstermeye çalışayım size. Şöyle. Çok derin. Dolayısıyla yükleme boşaltmada biraz problem yaşanabilir. Bunu kabul etmek lazım. Ama bu boyuttaki bir otomobil için gayet makul ve, e, iyi bir değer olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim arka tarafa. Sonuç itibariyle küçük otomobil. Bunu kabul ediyoruz. Hani A ile B arasında bir yere oturuyor. Dolayısıyla arkada diz mesafesi konusunda çok başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim. E ama küçük çocuklar ya da hani kısa boylu yetişkinler için sorun değil diz mesafesi. Baş mesafesi konusunda bir problem olduğunu düşünmüyorum. E, ve tavan döşemelerine dikkat çekmek istiyorum. Gerçekten şık bir tasarım yapılmış ve bunlar da çok pahalı uygulamalar değil. Şurada da iki tane aydınlatma var. Fakat buradan da göreceğiniz gibi maalesef arka cam tamamen perdeleniyor, e, ve geri görüş konusunda sorun var. Bu net. Evet, bu da Kokpit. Şimdi az önce de söylemiştim, modern öğelerle geçmiş bir araya getirilmiş diye. Modern öğeleri tam sürücünün karşısında görüyorsunuz. Ee, son dönemde Fransızlar, özellikle Fransız markalar donanım paket sayısını iki ile sınırladılar. Keza Renault beşte de iki tane donanım paketi olacak. Burada gördüğünüz on inçlik, hatta on nokta bir inçlik gösterge tablosu giriş versiyonunda yedi inç olarak gelecek. Ancak her iki versiyonda da multimedya ekranı on inç olarak geliyor. Buraları son derece modern, kullanışlı ve Austral'den de tanıdığımız örneğin bir direksiyon simidi var. Fakat yolcunun karşısına geçtiğimizde işte orada geçmişten esintiler kendini şiddetle işte hissettiriyor. İlk yani orijinal Renault beşte de buna benzer bir tasarım vardı. Bunun dışında bence önemli problemlerden bir tanesi saklama alanlarının küçüklüğü. Tamam, bu bir şehir içi otomobili olabilir. Ama yine de, e, daha fazla saklama alanı, ne bileyim daha büyük bir kapı içi göz daha faydalı olabilirdi. Yine de iç mekana geçtiğimde, yani sürücü koltuğuna oturduğumda gerçekten etkilendiğimi söyleyebilirim. Etkilenmediğim bir şey daha söyleyeyim. Neyse ki bu otomobilde vites değiştirme ya da reküperasyon ayarı direksiyon arkasındaki kulakçıklardan yapılmıyor. Çünkü öyle bir durumda yine sağ tarafta dört tane kumanda kolu olacaktı. E, bu otomobilde üç tane var. Yani vites seçicisi, e, silecek kolu ve müzik sistemi. Hoşuma giden bir öğe ise, biliyorsunuz ben fiziksel düğmelerden hoşlanırım. Özellikle çok kullanılan klima gibi sistemlerde, evet, Renault beşte klima sistemi tamamen gördüğünüz gibi fiziksel düğmelerle kumanda edilebiliyor. Evet, Renault beşin sürücü koltuğundayım. Öncelikle bir takım teknik özelliklerden bahsetmek faydalı olacaktır. Ee, şu anda kullandığım ilk versiyon, ki Türkiye'ye de gelecek olan bu, yüz elli beygir güç, iki yüz kırk beş newton metre tork üretiyor. Saatte yüz kilometreye hızlanma süresi sekiz saniye. Hatta şöyle bir veri vermişler. Saatte seksen kilometreden saatte yüz yirmi kilometreye hızlanması altı nokta bir saniye. Gayet iyi. Ee, farklı sürüş modları da var. İşte Eco, normal, sport gibi. Bunlar zaten alışılmış değerler artık. Yani birçok otomobilde karşımıza çıkıyor. Elektronik sayesinde tabii ki. Ve ilginç olan nokta şu. Yani ağırlıklı olarak Avrupalı, e, otomobil markalarında bu segmentte, yani B segmenti diyelim hadi buna da. B segmenti elektrikli otomobillerde neredeyse sözleşmiş gibi hepsi aşağı yukarı aynı büyüklükte batarya kullanıyor ve aşağı yukarı aynı menzili açıklıyorlar. Renault beşin elli iki kilowatt saat bataryaya sahip bu yüz elli beygirlik versiyonunun menzili W L T P karma kullanımda dört yüz on kilometre. Rekabette özellikle Avrupalı markalar arasında menzil farkı yok denecek kadar az.
E o zaman başka şeylere ihtiyaç var. Yani farklılaşmayı sağlayacak bir şeyler lazım. Sonuç itibariyle işte güç aşağı yukarı aynı, performans değerleri yaklaşık aynı, menziller aynı, batarya büyüklükleri aynı, e, şarj süreleri de yaklaşık aynı. Mesela bu versiyonda yüz kilowatt D C ile şarj edilebiliyor batarya. Ve bu durumda yüzde ondan yüzde seksene yaklaşık yarım saatte geliyor. E tamam, diğerlerinde de aşağı yukarı aynı. Yani bir fark yok. E, ama Renault burada daha uygun fiyatlı versiyonlar için de uğraşmış ve iki tane daha versiyonu gelecek. Daha güçsüz versiyonlar bunlar. Ve üstelik kırk kilowatt saatlik bir bataryaya sahip olacaklar. Bir tanesi doksan beş beygir gücünde, bir tanesi yüz yirmi beygir gücünde. Renault yetkililerinin yaptığı açıklamaya göre Türkiye'ye ilk önce evet yüz elli beygirlik versiyon gelecek ama o kırk kilowatt saat bataryalının da getirilmesi planlanıyor. Bu arada o kırk kilowatt saatlik bataryalı versiyonlarda seksen kilowatt D C şarjı mümkün. Fakat batarya küçük olduğu için yine yüzde on yüzde seksen aynı zamanda, yani yarım saatlik sürede halledilmiş oluyor. Şimdi bir elektrikli otomobilden beklentiniz ne? Önemli olan nokta bu. Performansa B segmenti bir otomobilden bekleyebileceğiniz en iyi performanslardan biridir. sıfır yüz sekiz saniye sonuçta. Ha evet, son hız saatte yüz elli kilometre ile sınırlı ama elektrikli otomobillerde zaten böyle bir gerçekle karşı karşıyayız. Daha önce ben yaklaşık bir buçuk yıl kadar Renault Zoe kullandım ve onunla bunu kıyaslamak istiyorum açıkçası. Böylece hem bir önceki nesil altyapı ve otomobille yeni nesil otomobil arasındaki farkları daha net anlatabileceğimi düşünüyorum. Öncelikle iç mekanın genişliği açısından çok büyük farklar yok ama Renault beş daha ferah hissettiriyor ve daha sportif hissettiriyor iç mekanda. Ve tabii daha modern aynı zamanda. Ee, diğer taraftan yol tutuş, konfor gibi noktalarda kesinlikle Zoe'den birkaç fersah daha iyi. Arkada çok kollu süspansiyon var ve elektrikli otomobillerde bizim en çok şikayet ettiğimiz noktalardan bir tanesi yüksek ağırlık sebebiyle süspansiyon sisteminin sert tutulması ki o yüksek ağırlığı yolda tutabilsinler. Fakat Renault beş e, süspansiyon konforu açısından bakıldığında bence gayet başarılı. Bu segmentin en konforlarından bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Bu arada güneş gitti. Artık gözlerimi de ortaya çıkartabilirim. <laughs> e, bu süspansiyon konforu konusu bence ileride daha fazla üzerinde konuşacağımız bir konu haline gelecek. Çünkü özellikle şehir içi otomobillerde dediğim gibi performanslar aşağı yukarı aynı, enerji tüketimleri yaklaşık aynı ki Renault beşin W L T P verisi on dört nokta dokuz kilowatt saat bölü yüz kilometre. E yani yaklaşık aynı yerde dolaşıyorlar.
Farklılığı yaratan şeylerden biri evet bu konfor. Yani tasarım evet. Ee, hani belki iç mekan genişliği, bagaj büyüklüğü vesaire olabilir. Buralarda hani dört metrenin altında bir otomobilde ki aks mesafesi iki bin beş yüz kırk bir milimetre. Yani bu, bu segmentte e, daha fazlasını beklemek haksızlık olur. En azından bu geleneksel tasarımlı otomobiller için söylüyorum bunu. E, dolayısıyla süspansiyon konforu önemli. Diğer önemli nokta yol tutuş. Yani şu anda Nice'in yaslandığı dağlarda bir köy yolundayım. İki araba zor sığıyor. Sürekli viraj var. E, tamam çok gazlamadığımı da kabul ediyorum. Bilmediğim bir yol, yabancı olduğum bir yer. Ama yine de e, arada şöyle dokunduğumda çok çabuk hızlanırken yoldan kopma emaresi de pek göstermiyor. Yani e, beklediğimden daha iyi yola tutunuyor. Özellikle Zoe ile kıyasladığımda. Zoe'de mesela bu tip e, noktalarda gaza bu şekilde bastığımda patinaj eğilimi çok çabuk geliyordu. Burada öyle bir şeyle henüz karşılaşmadım. Ve e, özellikle yokuş aşağı sert virajlardaki bunun gibi gayet iyi tutunuyor. Yani bir B segmenti elektrikli otomobilden beklentimi karşıladığını söyleyebilirim. Dolayısıyla süspansiyon benden geçen not almış durumda. Direksiyon gayet hızlı çalışıyor. Evet, zeminle ilgili bilgilendirmelerde de fena değil. Onu da söyleyeyim. Tamam, bir yapaylık hissi var. Yapacak bir şey yok. Elektrikli direksiyon. Ee, bu biraz daha iyileştirilebilir belki ama şehir içinde rahatsız edeceğini düşünmüyorum. Çünkü burada arka arkaya gelen virajlarda sürekli bir karşı tepkiyle karşılaşıyorsunuz. Ee, o biraz bazen can sıkıcı oluyor. Fren noktasına gelirsek, yani biraz sert bir fren pedalı var. Dozlaması biraz sert. Biraz daha yumuşatsalar iyi olurdu ama fren pedalına basmaya başladığınız andan itibaren tepki gelmesi benim sevdiğim noktalardan biri. Ne kadar erken tepki gelirse fren mesafemiz o kadar daha kolay ayarlanabilir. Gerektiğinde de daha çabuk freni devreye sokmuş olabiliriz. Bazen saliseler bile e, hayat memat meselesi haline gelebilir. Bu arada rüzgar sesini biraz aldığını kabul etmeliyiz A sütunlarından. Yani yapacak çok fazla bir şey yok buna. Elektrikli otomobillerde reküperasyon ya da rejenerasyonu biliyorsunuz çoğunda ayarlayabiliyorsunuz. üç ya da dört farklı e, moda. Böylece bu e, yavaşlama yani rejenerasyon e, kuvvetini ayarlamış oluyorsunuz. E, Renault beşte B modu var. Aynı Zoe'de olduğu gibi. Drive'da giderken tabii ki bir rejenerasyon var ama B'ye aldığınızda, şimdi öyle yaptım, çok daha fazla rejenerasyon yani frenleme etkisiyle karşılaşıyoruz. Bir şehir içi bir otomobilde yeterli olabilir mi? E, olabilir ama keşke birkaç farklı e, şiddete ayarlanabilseydi. iki bin yirmi beşin ilk yarısında Türkiye'ye geldiğinde daha da detaylı bir test yapmayı arzu ediyoruz elbette. Ama sanıyorum buraya kadar verdiğim bilgiler ilk tanışma için yeterlidir.
Umarım da beğenmişsinizdir. Lütfen yorumlarınızı da yazın. Mümkün olduğunca yorumlarınıza cevap vermeye çalışayım. Ve İstanbul'da bu otomobille tekrar bir araya geldiğimizde sizden gelecek soruları daha detaylı cevaplamak için de testi daha detaylı yapalım. Şimdilik hoşça kalın.